Evet, şimdi dostlar bugün ne yapacağız biliyor musunuz? İlk önce sizlere yeni gelen araç ile nasıl uçma taktiği yapabilirsiniz bunu göstereceğim. Ve birkaç yerde bu taktiği yapacağız sizlerle birlikte. Nasıl güzel olduğunu birlikte göreceksiniz. Daha sonrasında da sizlerle birlikte Livik haritasında benden en çok istediğiniz gameplay videosunu atacağız. Bakalım başımıza neler gelecek. Şimdi bakın, yeni gelen şehirlerden birisine atlayıp buradan yeni gelen aracı alacağım. Şimdi evet, aracımızı aldık. İlk taktiğimizi bakın, shelter mağaralarının yanında şöyle büyük bir yer var ya, bu büyük bir yerin çatısına uçma taktiğiyle başlayacağız taktiklerimize. İlk önce ama şunun içerisinden biraz loot bulmam gerekiyor. Tamam, bakın loot buldunuz. Şimdi çatıya çıkmak istiyorsanız buradan birazcık geriye doğru geleceksiniz ki daha güzel hızlanın oraya doğru. Bu kadar yeterli. Şimdi bakın son sürat oraya doğru gidiyoruz. Şuradaki nitroya elimi şu anda basılı tutuyorum ama basmıyorum butona. Tam buradayken bastım ve bakın bu şekilde yeni gelen araçla bu çatıya uçabilirsiniz. Tabi aşağıya düşmeseniz daha iyi olurdu. O zaman şimdi aklıma geldi, şu iki yazan yer var ya buton, buna tıklayarak bu şekilde yukarıya çıkabilirim. Daha sonradan aklıma geldi bu. Şimdi hemen aracı buradan toplayalım ki rakipler burada olduğumuzu sanmasınlar. Şimdi onları bekleyelim. Aha, şöyle karşıdan birisi geliyor. Hoş geldin kardeşim. Buradan görüş mesafem yok da vurabilirim. Ulan işte bak, bu silahın on mermisi varsa bunu kesinlikle almayın, çöpe atın. Hiçbir işe yaramıyor. Anca yirmi mermisi varsa işe yarıyor. Şu anda içeriye bir yere geldi. Arkadaşları da geldi sanırım peşinden. Bayağı bir ses oldu ama nereye geldiler anlayamadım. Ama bu içeride birisi var. Aha. Karşıdan birisi vurdu. Ha, gördüm. Şimdi kardeşim yandın. Araçta da birisi geliyor. Sen de hoş geldin kardeşim. Neyse dur. İlk önce ben buradakini öldürmem lazım. Her an görebilir. Tamam. Kardeşim bittin sen. Tamam gitti. Kardeşim sen de oradan bir bakar mısın bana? Görmüş yerimi. Görsene fark eder ki. Tamam, bu da gitti. Son bir kişi kaldı bunlardan. O da ilk gelendi. Şu aşağıdan sesler gelmeye başladı. Gördüm. Hoş geldin kardeşim. Aslında sen orada bir dursam, ben kafana doğru bir tane bomba atsam çok güzel olur ya. Dur bakalım, şöyle git bakalım. Abi bisikletle kaçacak sanırım. Kaçamazsın benden. Tamam, bu da gittiğine göre bakın direkt buraya geldik. Şu anda bizim dışımızda on dokuz kişi kaldı ve altı kill aldık. Bence gayet güzeldi. Şu karşıdan da rakipler gelebilir. Sanki bir sesler duydum oradan. Mavi alanın dışarısına kaldık. Mavi alanın içerisinde olduğu sürece bu taktiği uygulayabilirsiniz burada. Evet, şimdi geldik ikinci uçma taktiğimize. Bu taktiğimizi de Toki'lerde yapacağız. Direkt Toki'lerin çatısında rakipler varsa uçarak bunları nasıl öldürebilirsiniz? Hiç zaman kaybetmeden onu göstereceğim. Bakın direkt buraya geleceksiniz. Direkt elinizi butonun üzerine bırakacaksınız. Nitro butonunun üzerine. Daha sonrasında buraya tıklayıp Bu şekilde yanlış uçtuk. Karşıda rakipler var. Dur. Hemen içeriye kaçalım bunlardan. Şimdi karşı Tokilere rakip geldi ve iki kişiyi öldürdü. Yani tek bir kişi kaldı orada. Neyse, bununla hiç zamanımı kaybetmeden taktiği tekrardan göstereyim sizlere. İlk seferde yapamamıştık. Biraz heyecan yapmıştım. O yüzden bakın tekrardan geliyorum. Bastım nitroya ve gördüğünüz gibi bakın direkt Toki'nin çatısına uçtuk da ters tarafa uçtuk. Canım zaten yarımdı ya. Normalde buradan atladığımız zaman ölmüyoruz ama canım yarı olduğu için atlayıp öldüm. Ama bakın bu şekilde uçabilirsiniz. Şimdi tekrardan göstereceğim. Hem de intikamımı alacağız o rakipten. Şöyle umarım rakip kaçmamıştır. Karşı binadadır hala. Hemen oraya doğru gidelim. Aynen buradaymış. Lootlara bakıyor galiba. Aynen. Bakalım beni fark edecek mi? Yok. Ulan buradayım, arkana baksana. Ne loot varsa orada bak hala dönmüyor. <laughs> Neyse bunu da öldürüp lootlarını alalım. Ulan rakip ne kadar heyecanlandı loot alan. Kim gelmiş kim gitmiş adamın hiç umurunda değildi. Neyse hemen şimdi yeni aracımızı alıp taktiğimizi tekrardan göstereyim kimse yokken. Aslında bu taktik çok kullanışlı bir taktik ama iki denememde de biraz aksilikler yaşadık. O yüzden tekrardan üçüncü denememizi yapmaya gidiyoruz. Hemen şöyle kayalığa gelmek üzereyim. Bastım. Ve gördüğünüz gibi bakın bu şekilde çatıya çıkıp burada saklanan rakipleri bu şekilde bu uçma taktiği yardımıyla öldürebilirsiniz. Bence bu taktiği de kullanın, gayet kullanışlı bir taktik. Evet, şöyle uçma taktiğini detaylıca anlattım sizlere. Hemen şimdi de Livik haritasındaki en çok rakibin atladığı bölgeye atlayalım. Bakalım başımıza neler gelecek, neler olacak, birinci olabilecek miyiz? Hemen şöyle her zamanki mekanımıza atlayışımızı yapalım. Bizle birlikte gelenler var zaten. Şuradan bir tane silah alırsak biz buradan rahatça oynarız. Şurada birisi var. Neyse o bot zaten ya. Onunla hiç ilgilenmeyeceğim. Şöyle baksak şu taraflardan bir ses geliyor. Merhabalar kardeşim. Tamam, bir gitti. Hemen şunu açalım. Aa, birisi daha geldi. Ah be, mermi bitti ya. Ulan onu da düşürecektik biz. Neyse kötü oldu. Kaçtı arkaya doğru. Neyse devam edelim. Şu evin arkasında rakip olabilir. Bayağı bir ses var. Gel lan buraya, loot yapıyormuş orada. Bir gitti. Tamam, bu da gitti. Başka rakiplere gidelim. Hemen şöyle şurada canımızı yeniledik. Devam edelim. Aha, kayanın arkasına birisi varmış. Tamam, bu da gitti. Ulan çok az canımız kaldı. Neyse dur. Hemen oradan lootunu alalım. Belki kit falan vardır rakipte. Ulan kit yok. Karşıdan da rakip geliyor buraya doğru. Ne yapalım, dur. İlk önce bandaj basalım. Ya da dur dur dur. Şu enerji çuvalını içersek enerjimizi yarıya getirebiliyoruz. Gördüğünüz gibi. Hemen şuraya doğru bir tane molotof atalım. Tamam. Geliyor rakip. Hoş geldin. Canımız direkt azaldı ki.
Yapacak hiçbir şey yoktu da geleceğim, intikamımı alacağım. Hemen şöyle şu çatıya inersem benim için daha kolay olur. Birini orada bayıltmışlar. Oradan kili alırsak daha iyi olur da çıkamadık çatıya. Ha bak, bu beni öldürendi, bunu öldürmüşler. Tamam tamam, bakalım o zaman başka rakip de var burada. Aha, paraşütle birisi geliyor. Hoş geldin kardeşim de yanlış yere geldin lan sen. Ha, bu beni öldürendi. Tamam, ikinciyi öldürdüm. İntikamımı aldığımı düşünüyorum. Devam edelim. Karşıdan sesler var bu arada. Şimdi şöyle hızlı hızlı koşa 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 Blomster'a doğru gidiyorum. İçerisinde rakipler var. Bayağı bir ses geliyordu çünkü. Şimdi sesleri buraya kadar takip ettim. Ha, gördüm. Büyük binanın içerisinde rakipler var. Şimdi o birisini öldürdü ya orada. Bir bomba atarsak loot yaparken bence onu yakalarım ben. Demiştim size. Şöyle yedi kilimizi de aldık. Hemen ufak tefek lootlarına bakıp devam edelim. Şu karşıda bir tane beleş kill gördüm. Tamam, bu da gitti. Devam. Acaba şuranın içerisinde rakip var mıdır? Sanki bir ayak sesi duydum ama bilmiyorum şu anda. Ha, aynen varmış. Tamam, bu da gitti. Hemen kilimizi alıp devam edelim. Hemen şöyle aracımızla devam edelim. Bence bu bölgede birkaç kişi daha olabilir. Aynen. Tamam, ateş edemedik. Kardeşim çok yanlış kişiye bulaştın şu anda. Ve hayatını kaybettin. Tamam, gitti. Devam edelim aracımızda. Hatta lootuna bile bakmayacağım bunun. Devam edelim. Lootuna bakmayacaktım da yine dayanamadım. Şöyle geldim. Ufak tefek lootlarını alalım. Ulan bayağı enerji içeceği toplamışız. Aha, karşıdan birisi geliyor. Hoş geldin kardeşim. bir yedi. Ah be, bir tane daha vursaydık iyi olurdu. Şöyle bekleyelim. Her an kafasını çıkartabilir. Gördüm. <laughs> Yeni gelen özelliği, hızlı koşma özelliğini açmaya çalışıyordu da kardeşim yanlış yaptın. Hemen geliyorum oraya doğru. Arkadaşları olabilir. Hemen öldürüp yolumuza devam edelim. Ha dur, buradaki de geliyor olan, canım yok. Heyecan yaptım şu anda canım yok diye de. Kardeşim sana bir tane molotof hediyem geliyor. Geldi. Heyecan yaptım işte, kötü oldu. Bu burada. Hemen bunu vuralım bari. Aa, nasıl gitmedi o mermi? Tamam, bir yedi. Bak şu aradan bakacak bana doğru. Vuramadık. Nasıl gitmiyor o mermiler, onu anlamadım ya. Ah be, ulan ben canını azaltmıştım onun ya. Çıktı geliyor. İşte bu kadar be. Artistlik yapmayacaksın kardeşim. Şöyle birinciliğimizi ilan ettik on üç kille. Bence gayet güzel oldu. Evet dostlar, bugünkü videomuz da buraya kadardı. Böyle videoların daha fazlasının gelmesini istiyorsanız aşağıdan kanalıma abone olup tüm bildirimleri açıp like atıp yorum atmayı unutmayın. Bir dahaki videolarımda görüşmek üzere.